Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, dün itibariyle paylaşmış olduğum videoların bildirimini almayan birçok arkadaşımız vardı. Bu nedenle YouTube'a gerekli bildirimlerle geri dönüş yapıldı. Umarım bu problem en yakın zamanda çözülür ve sizler de anında bildirim alırsınız. TC kimlik numarasının sonu 0 olan arkadaşlarımızın saat 00.00 itibariyle bursları yatırıldı. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle arkadaşlar. TC kimlik numaralarının sonu 2 olan arkadaşlarımızın 29, 4 olanlar 30, 6 ve 8 olanlar 31 Aralık'ta burslarını 1650 TL olarak alacaklar. İlk paylaştığımız zaman inanmayan birçok arkadaşımız vardı. Sizler de görmüş olduğunuz gibi kanalımız her zaman olduğu gibi doğru ve güvenilir bilgiyi anında sizlerle paylaşmaktadır. Kartı olmayan arkadaşlarımız için birçok yöntem var. Bu yöntemle ilgili videolar kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de tıklayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Yatırılmış hesaplarınıza yatırılmış olan bursları kartınız olmadan da çekebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Ocak ayının 6 ve 10 tarihleri arasında tekrardan bursunuzu alacaksınız. Bursunuz 650 TL üzerinden yatırılacak. Bursları yatırıldığı an bizlerle paylaşan arkadaşlarımız var. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Mustafa Sulukan da onlardan bir tanesi. Eğitim ve öğretim hayatınız boyunca elimizden geldiğince sizlerin yanında sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.